Miras bırakabileceğimiz yapılar inşa etmek zorundayız. otuz kırk sene sonra çürüyecek yapılar değil. Bu ülkede büyüyen çocuklar yıldızları görsün istiyoruz. Bahçesinde toprağa bassın, misket oynasın, meyve ağacını tanısın, kuş seslerini ayırt etsin. Komşusunu tanıyan, sokağını bilen, mahalle kültürünü deneyimleyen nesiller yetişsin istiyoruz. Çünkü biliyoruz ki kültürel miras yalnızca binalarda değil, bu yaşam biçiminde, bu paylaşmalarda saklıdır. Çevresel koşullar insanlığın nasıl düşüneceğini etkiler diyoruz. Çevre değiştikçe, yatay mimariye geçildikçe insanlık bilinci de özgürleşecek, bilinçlerde sıçramalar yaşanacaktır. Adım adım tüm bu hayallerin gerçekleşeceğine inanıyoruz. İnanmak, hayal etmek, düşlemek her şeyin başıdır. Hayal et, gerisi gelir, yardım da gelir, destek de gelir, azim de gelir. Biz buna yürekten inanıyoruz. Ülke olarak yaşadığımız büyük depremlerden acı dersler aldık. Yüksek katlı betonarme yapılar ne yazık ki on binlerce canımızı bizden aldı. Ve artık bu gerçekle yüzleşmekten kaçmamız mümkün değil. Deprem bu coğrafyanın bir gerçeğidir. Ama bu gerçeğe karşı çaresiz değiliz. Yüksek katlı yapılara mahkum değiliz. Ahşapla, doğal malzemelerle ve özellikle yatay mimariyle daha güvenli, daha tahliye edilebilir, daha sağlıklı şehirler kurmak mümkündür. Geçmişte inşa edilen yapılar o günün koşullarında özellikle de hızlı kentleşmenin zorlayıcı etkisi altında toplumun acil ihtiyaçlarına çözüm üretmek amacıyla ortaya çıktı. Kamu hizmeti üretirken çoğu zaman hız, maliyet ve mevcut imkanlar belirleyici oldu. Ancak zamanla fark ettik ki bu hızlı yapılaşma dalgası şehirleri değil kentleri doğurdu. Var olan şehirleri de bir kara delik gibi içinde yok edip yuttu. Ruhsuz, sıkışık, kimliksiz yapılar arasında yaşamaya çalışırken aslında şehir dediğimiz kadim, insani, yaşanabilir yapılaşmanın bizatihi kendisini de kaybettik. Kentler adeta şehirleri yuttu. Hafızamızı, mimari kültürümüzü, sokaklarımızı, oyun alanlarımızı, komşuluklarımızı adeta bir canavar gibi yuttu. Bu canavarı biz kendi ellerimizle yarattık. Artık bu canavarı beslemememiz gerekiyor. Yıllara yayarak bu canavarı yeni bir bilinçle peyderpey yok edebiliriz. Şehircilik dediğimiz şey sadece bugünü inşa etmek değil, geleceği de gözetmektir. Şimdi geldiğimiz noktada artık yeni bir anlayışla ilerlemenin zamanıdır diyoruz. Şehircilik anlayışı yalnızca mimariyle sınırlı değildir.
Bu bir yaşam biçimi, yaşama biçimi, bir zihniyet değişimidir. Çok katlı apartmanların dayattığı zorunlu birliktelikler değil, bahçeli evlerin sağladığı özgürlük duygusu savunulmalıdır. Çünkü bilinmektedir ki özgür bireylerin yaşadığı şehirler ancak özgür sokaklarda büyüyen çocuklarla kurulur. Ve o çocukların kendi topraklarında, kendi kültürlerini yaşayarak büyümeye hakkı vardır. Başta da dediğimiz gibi var olan kentleri evet belki toptan söküp atamayız. Lakin kentlerin dışına yatay imarla özgür yaşam yerleşkeleri, özgür şehirler kurabiliriz. Bu bağlamda Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Türkiye Cumhuriyet'in temeli kültürdür sözü pusulamızdır. Bu bir siyasi söylem değil, bir medeniyet tarifidir. Yine Atatürk'ün güneş şehirleri modelini baz alarak işaret ettiği o aydınlık, uygar ve doğayla barışık şehir idealini hayata geçirmek artık bir tercih değil, bir zorunluluktur. Gazi Mustafa Kemal'imizin, Atatürk'ümüzün miras bıraktığı bu bilinçle bu toprakların çocuklarının da bu bilinci kendilerine şiar edinmelidir diyoruz. Doğal güzelliklerimizi değerlendirmek, derelerimizi yeniden akar hale getirmek, su kaynaklarımızı canlandırmak, çevremizi yeşillendirmek, yürüyüş yolları ve yeşil alanlarla donatılmış yatay mimarili şehirler kurmak hepimizin ortak sorumluluğudur.